Yılın son günden herkese merhaba. İnşallah bu koronalı eski bir yıl olur aklımızda, zihnimizde, hatıralarımızda. Yeni bir güne, yeni bir umutlarla, yeni sağlıklı, sıhhatli, sevdiklerimizle bir ömür boyu geçirmek nasip eder. Şimdi sizlere ilk defa deneyeceğim ben de bunu ama Beyran çorbası, Gaziantep'in meşhur beyran çorbasını evde kendi imkanlarımızla yapmaya başlayacağız. Ara ara bölümlerini göstereceğim size. Şimdi ilk başta kuzu incikli haşlamayla başlıyoruz. Kuzu incik aldık 2 tane. Biraz da tabii kuzu eti bu. Biraz da ön koldan parça et aldık. Kemikli. Bir tek soğan var. 1,5-2 litre artık su. Bunlar cücükledi. İlk önce haşlayacağız arkadaşlar. Biraz içine tuz atacağım. Biz de ilk defa yapıyoruz. Ben daha önce mesela bunu pirinçli tavuklu olarak yaptım ama tabi bu adı üzerinde Beyran. Gaziantep'lilerin meşhur yemeği. Tabi biz bunu aslında çorba diyoruz. Pirinç çorbası diye şey yapıyoruz ama tabi oranın etinden, kuzu eti ön koldan. Bu adeta bir ana yemek olarak da geçiyor. Biraz tuz atacağız içine. Bunları haşlayacağız. Sonra etlerini didikleyeceğiz, ayıracağız kemiğinden. Pirincini haşlayacağız. Daha sonra bölüm bölüm sizlere tekrar hem anlatacağım hem de göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik bunları düdüklü ocağa koyalım. Sonra tekrar görüşmek üzere. Şimdi etimiz pişti mi? Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Herkese 1 Ocak gününden günaydın, iyi yıllar, sağlıklı, upuzun ömürlerimiz olsun sevdiklerimizle. Şimdi biz akşam beyran çorbasını yapmaya karar verdik evde. Yapabildiğimiz kadarını. Bize Gaziantep'liler hoş görsün. Etimizi haşladık, didikledik. Sarımsaklı dövdük, suyla karıştırdık. Pul biberimiz hazır. Tabii biz evdeki imkanlarla pirincimizi haşladık. Tabii biz elimizdeki imkanlarla, evet arkadaşlar, elimizdeki imkanlarla bu kadar oluyor tavaların içinde. Biraz etin yağından tabaka tuttuğu için kısım altına etin yağından koydum. Üstüne haşladığımız Yani hiç karıştırmayacağız çünkü arkadaşlar. Bu sadece etin yağı olduğu için bolca haşladığımız, diktiğimiz sarımsaklı suyumuz yeterli diyelim. Tabii bu aslında en çok bol bol acı oluyor. Bunun özelliği o ama tabii herkes evde ne kadar acı yiyor, kim ne kadar çok seviyorsa. Onun için ben biraz kendim göre yapmış oldum sayılır şu an. Çünkü ben çok acıyı seven bir insanım. Ve de haşladığımız etin suyundan koyuyoruz arkadaşlar. O da bir yandan haşlanıyor tabii ocakta. Ama hiç karıştırmıyoruz. Bu şekilde kendisi kaynama noktasına gelecek arkadaşlar. Tabii bu lokantalarda yemiş olsaydık bunu hazır kendi demir tabaklarının içinde daha güzel oluyor. Ama bu ev imkanlarıyla yaptığımız beyran bu kadar olur arkadaşlar. Birkaç video da seyrettim ben, bu şekilde oluyor. Tabii daha çok değişik şekillerde de yapanlar var. Benim aklıma kolayım olarak daha çok bu yattığı için ben bu şekilde yaptım. Bol acı biberli. Limon istersek yanında ilaveten limon sıkabiliriz. Tabii bunun özelliği kendi demir tabakları, kalaylı o demir tabaklarını alacak ama bizdeki evdeki imkanlarla bu kadar. Ben bunun pirinçli, dün akşam da söylemiştim size, ben bunu pirinçli tavuklu yapıyordum. Ve bu beyranı benim büyük oğlan çok anlatıyordu. Küçük oğlum dedi ki anne aynı dedi beyran çorbası gibi olmuş bu dedi. Çünkü ben pirinçli, tavuklu bu şekilde yapıyorduk. Bugünlük menü olarak biz bunu ettik arkadaşlar. Dünden kuru fasulyemiz var. Simbo haşlamada brokoli, havuç. Sadece içine hemen bir tek patates attık. Onu da ekşileyeceğiz. Sosunu hazırladım.
Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah bir kusurumuz olmamıştır. Çünkü ilk deneyimiz, internetten baktıkça baktıkça bütün videoları en kolayımız bu geldi bizde. Tekrar ediyorum, bizlere afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bizim servis tabi dökersek özelliği gidecek diye teflon tavanın içinde bu şekilde yaptık. Bizlere afiyet olsun. Beğenirseniz like atmaya, kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu uzun yıllar olsun, sevdiklerine sağlıklı, güzel günler olsun.